Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Bay Kedi ve bugün sizlerle beraber Yuso'yla 1 ve 1 atıyoruz The Bridge'de. O zaman hadi başlayalım.
Evet. Gel bakalım gel.
Bum.
Ama hiç elimizin değil.
Bridge.
3, 2, 1.
Hadi bismillah.
Oy. Arkadaşlar var ya, videonun şansına normalde hiç beceremiyoruz. Yarım saat deniyoruz ki gelelim diye.
Evet.
Yarım saat değil de işte yani lafın gelişi de. Cidden deniyoruz, bir saat gelmiyoruz. Şimdi bir saat dedim. Evet.
Neyse hadi başlayalım.
Anlayan anladı.
Arkadaşlar kaybedebilirim. Yuso e-sporcu gibi oynuyor çünkü.
Abartma abartma.
Doğru. Ama bazen de çok dengesiz oluyor. Haydi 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 haydi. İlk o mu çıkacak ben mi çıkacağım? O çıktı. Hayır. Hayır atlayacak. Her şey için artık çok geç. Bu adam valla kaç GPS'le vurduğunu sormayacağım. Ben çünkü 6 GPS'le vuruyorum.
13 drag click oynuyorum. Ben drag click'le oynadığım için 13.
Oha.
Drag click falan. Ama şey yani blok koymam 13. Butterfly'la da 10 GPS 11 GPS yapıyorum da zorlamadığım yani.
Hayır.
Hayır be.
Vaa.
İstesem bu arada tutunurdum ama gideceğini biliyordum, o yüzden tutunmadım. Çünkü gidebilirdim.
İnandım inandım tamam.
Öldürüyordum ya. Aşağı atsaydım keşke orada. Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Geçenki The Bridge videosuna çok fazla izlenme, yorum geldi. Çok teşekkür ediyorum.
Bu arada kaç izlenme gelmişti?
60 izlenme falan geldi. Bayağı iyi yalnız.
O sırada benim kart açılımı videoma 3.5 bin beğeni gelmiştir. Ay, izlenme gelmiştir. Harbi diyorum he. Benim kart açılımı videoma.
Tamam sen bayağıdır bu işi yapıyorsun. O yüzden olabilir mi? Senin 50 abonen var, benim 14 abonem var. Oldu mu şimdi? Ayıp.
Ayıps, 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 ayıps. Hadi. Atlayacak artık. Atladı. O atlamadı adam, adam. Yeah, kendi portalıma atladım. Çok zekiyim.
İnşallah GPS limiti yemem. Drag click'le ben var ya kaç kere GPS limiti.
Neyse. Aa, yaşıyor.
Hayır! Hayır!
<laughs> Hadi. Öl artık, öl, öl. Gel. Düş, düş, düş. Niye düşmüyorsun? Düş, düş, düş. Yes, öldü.
Hayır ya ama var ya, ne güzel oynadım.
Düşmedi de öldü.
<laughs>
Uf. Oy. Nasıl aşağı attım.
Nerede güzel reklam.
Yani o beni 1000 kere aşağı attı.
Güzel rek.
Ben onu bir kere aşağı attım da yine iyi. İyi, iyi yine. Onun aşağı atmaları çok klasikti. Benimki daha iyi. Daha havli. Ben böyle yaparken kesin bana vuracak. Ay.
Uy.
Al Yusuf al. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Çok panik oldum. Ha, öldü mü?
Öldüm. Aga be.
Ha, öldü mü? Sen bana yalan atıyorsun he.
<laughs> Ay.
Tabii kafama vurmazsa. Kafama vurdu değil mi?
Nereye gidiyorsun bu arada? Ben senden önce atlarım.
He ben. Hayır, yaşama.
Hayır.
Hadi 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 bak, demir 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 demir. Demir mi bu kılıç? Yazmıyor ama demire benziyor. Demir. Demirin gücü.
Tabii ki de demir.
Demir, demir gücü. Demir, demir. Demir gücü.
Demir kılıç bu arada bana atar, ben öyle diyecektim.
Ne?
Ya bir kalbi kaldı ya.
Kalbim mi lan?
Bir kalbi kaldı.
Ulan demir kılıç ne öyle?
Arkadaşlar bu taş kılıç mı demir kılıç mı yorumlarda yazmayı unutmayın.
Kö. Küçük.
Uy, uy, The Bridge, The Bridge. Uf, harika oynuyorum ya.
Düştüm ya. Bu ya. İstedim atlardım bunu.
Harika oynuyorum.
Harika.
Adamlar beni görünce işte böyle aşağı atlıyor.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Ha evet evet. Hayır ne?
Uy, hareketi kes. Hareketi kes. Çok müthiş öldürdüm bu arada. Çok müthiş, çok müthiş öldürdüm. O da öldü, ben de öldüm şimdi. Yani ikimiz de en iyisiyiz. Ayrımcılık yapmayalım. Hepimiz aynıyız. Ay. Aa, ölüyorum. Atlama, atlama, atlama. Atlama, atlama. Aa, atladı, atladı, atladı. Aa. Ben atladım. <laughs> Nereye gitti?
Düştüm diyorum ya.
He. <laughs> Aa, ben daha düz yolda yürüyemiyorum ya.
Demir, ay demir diyorum. Demir kılıcım var ya.
Ben niye düz yolda yürüyemiyorum?
Bay Kedi bir arkaya baksana.
Bir dakika.
Bay Kedi bir arkaya baksana. Bay Kedi bir arkaya baksana.
He. <laughs>
Normalde düşmemiştim bu arada. Orada pusuyordum.
Artık bu bloğun üzerine çıktığıma göre Yusuf'tan daha önce oraya varabilirim.
Varabilirsin. <laughs>
<laughs> Hadi, hadi hızlı öl. Beni daha yukarıda başlattı. Bekle. Ben biraz.
Ya hak. Bismillah.
Uy, değmedi ki, değmedi ki, ağla ağla değmedi. Oo, sen beni oradan nasıl gördün?
<laughs>
Ya şimdi benden coin kasar. Ben Yusuf'u tanıyorsam benden coin kasacak. Coin kasma benden. Uf, uf, blok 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 koydu. Blok blok blok.
Uy.
Adam beni bloklarla yeniyor be.
Uş.
Hile. Hile o kadar uzağa atılır mı be?
Aynen aynen.
Aynen aynen. Aynen.
Arkadaşlar reach var bunda. <laughs>
Reach mi? Arkadaşlar ekranımı görüyorsunuz. Ben hile falan kullanıyor muyum? Yoksa Yusuf mu çok ayıp ediyor?
Yok!
Ne?
Hayır. Hayır. Hayır.
<laughs> Artık buraya bir yol yaptım.
1019 MS oynuyorum. 1019 MS.
Ben de 0 MS, ben MS ne demek onu bilmiyorum. <laughs>
Niye aşağı atladın?
Arkadaşlar orada, arkadaşlar orada, orada arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaş, arkadaş, arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaş, arkadaşlar Yuso'yu öldürmemi sağlamak istiyorsanız videoya like atın.
Abi geldiler abi. Oy. F5 ile bakıyorum da ne kadar tatlı duruyorum be kedicik.
Sen beni görüyor musun?
Kedicik arka.
<laughs> Ya.
<laughs> Sabahtan beri seni izliyorum ben.
Gözümün önünde bulunan şeyi göremiyorum ya. Ben en iyisi bir miyop testine gideyim.
Şöyle pusayım o zaman.
What? Yok, gerek yok senin pusmana, ben ölürüm.
Şöyle pussam. Şöyle
Şöyle, şöyle geçse.
Hop!
Şöyle. <laughs> Bum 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 bum.
Görmüştüm bu arada. Ben ama F5, ben F5 kullanmıyorum bu arada. Ben F5'imi X'e alıyorum.
Sen niye F5'in X'te?
Çünkü yol yapay. Arkandan birisi koşarken F5'e ta elini uzatacağına ben direkt X'te.
He.
Zaten
Bir dakika ya, dur şuraya bir düzenleme çek. Heh, tamam. Merhaba. Ya hak. Kaç blok koyduysa artık bu eleman. Hadi, hadi, hadi Demir.
keşke taş kılıç olsa var ya daha iyi demirden.
Niye?
Ya bana göre. Bana göre. En iyisi balta konuşmayın.
Niye?
En iyisi balta konuşmayın.
En iyisi balta. Doğru. Aa, aşağı atladı.
2 dakika ben bir hemen
Arkadaşlar düşünebiliyor musunuz ya? Hiç ona dokunmadan kendisi aşağı atlıyor ya. Benden o kadar mı korkuyorsun Yusuf?
Yusuf bir kere daha dünyadan aşağı atladı. Uf, uf, uy, uy, uy. <laughs> Koş demir kılıç, koş. Koş. Koş demir, koş demir kılıç.
Rekt yeme challenge. Arkadaşlar rekt yeme challenge.
Ama sen drag clicklisin, ben drag clicksizim. Arkadaşlar görüyorsunuz adam drag click kullanıyor. Normal tıklamıyor. CraftRise Report drag click kullanıyor. Ben daha bir blogun üzerine çıkamıyorum.
Kedi 2 dakika. Çete bak, çete bak kedi. Kedi bak seni Null diye birisi öldürmüş gözüküyor bak.
Bakayım.
Null. Null.
Nasıl oldu?
Bak siyah Null. Bir bak.
Gördüm gördüm.
Bekle bak. Gelme gelme. Küserim küserim.
Küsme küsme.
Atlarsan küserim.
Yok atlamayacağım. Oklayacağım.
Atlama bak atlama atlama.
Sen benimle hep dalga geçiyor he?
Ha.
Ben de artık seninle dalga geçiyor. Ay ay.
Ama atlama dedim.
Atlamadım. Arkadaşlar bu videoya 14 like gelirse yapı kapışması videosu gelecek. Yapı kapışması videosunun gelmesini istiyorsanız yani like atın. Nereye gitti? Aa buradaymış. Ya ben bu arkadaşımı tanıyorsam benden coin kasacaktır full. Benden coin kasacak. Aha bak şurada. Şimdi shift'e basalım şuradan. Şöyle ilerledik mi? Yes. Yes be yes. Oğlum ne kadar profesyonel bir insanım be ben. Uy, düşüyorum. Bak. Ben düz yolda yürümeyi bilmeyen biriyim. Benimle dalga mı geçiyorsun? Canım arkadaşım benim. Aha geldi. Fake. Fake fake fake. Fake yani. Arkadaşlar öldüreceğim. Keseceğim. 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 Dünyanın en uzun The Bridge yarışı herhalde bu. Şimdi en kısa olacak.
Arkadaşlar öldüreceğim. Öldüreceğim, öldüreceğim. Ve kazanan Yuso 58. Neyse Yuso gel, bu videonun da sonuna gelelim. Yanıma gel. Arkadaşlar. Like at.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bir dakika, oyunun bakı girdi. ESC'ye bile basamam. Özellikle. Gel gel şurada bak.
Tamam.
Aga be. Oyuna girdi.
Bir dakika ben.
Lobi çekelim.
Neredesin?
Sen nerede? Sen.
Tam lobinin ortasında bir videonun sonuna gelelim gel. Abimiz uçarak geliyor. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Abone olmayı.
Hepinize görüşürüz. Bye bye.
Bye.